iki bin yirmi yılındaki ziyaretimin ardından dost ve kardeş Cezayir'de yeniden bulunmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. İlişkilerimizde son üç yılda yaşanan temas ve istişarelerin güzel neticelerini hep birlikte almaya devam ediyoruz. Türkiye ve Cezayir asırlara sâri dostluk ve kardeşlik bağlarına sahiptir. Önümüzdeki dönemde de ticaretten enerjiye, çevreden kültüre, ilişkilerimizin tüm veçelerinde atılabilecek ilave adımlar konusunda çabalarımızı sürdüreceğiz. Değerli kardeşim Cumhurbaşkanı Sayın Tebbun başta olmak üzere tüm Cezayirli kardeşlerimize samimi misafirperverlikleri için tekrar teşekkür ediyorum.